Hemen gireyim. Abdullah Öcalan'ın e, bu Pentagon'un Echelon dediğimiz sistemde ses tespitiyle yeri tespit edilmişti. Yani şimdi biz konuşuruz, konuştuğumuzda bizim sesimiz mesela o Echelone'a girsin.
Kenya'daki yakalanması da yani yerinin bilinmesi, Rusya içerisinde Rusya'ya gidişini de yani bunun gibi istihbarat paylaşımı diyoruz ya, istihbarat paylaşımı şu anda yapılıyor ama e, şöyle bir şey var.
Evet. Evet. Yerinin bilinmesi falan bu şekilde. Bu bir istihbarat şeklidir yani.
Bu tür eylemler e, yine e, tam konuşuyorduk, onu da net söylemem gerekir. Bazı örgütler yıllarca eylem yapmazlar. Eylem yapılacak zamana kadar da uyutulurlar. Yani işte uyuyan hücreler gibi.
Uyuyan hücre.
Bunun hiçbir zaman yerini bilmezsiniz. Türkiye'de bunun gibi, sırf Türkiye için konuşmayayım. Başka Amerika için de geçerli. Diğer e, ülkeler için de geçerli. Uyuyan hücreler karşı potansiyel rakipler tarafından hazırlanır ve eleştirilir.
Bu acilciler öyle mi?
E, A C C'lerin şu ana kadarki potansiyeline baktığınızda Türkiye'de eylem koymamışsa öyledir.
Şimdi
Tutuklanan, e, içeri alınan veya takip altında olan bir şey değildir. Ben çok net bir şey söyleyeceğim. Türkiye'nin, belki Türkiye'deki e, İstihbarat Daire Başkanlığı yaptığı için çok daha net e, verilere sahiptir. Türkiye'de sol, sağ, radikal İslami örgütler falan diye sizin takip etmesi gereken e, kaç tane örgüt vardı hatırlıyor musunuz şeyde?
ya
Masa olarak kaç taneydi? <laughs> Sayamazsınız. Sayamazsınız. Sayamazsınız masa anlamında.
öncelikleri vardır tabii yani çok.
Ha, öncelikleri vardı ama sayamazsınız. Ve bunların birçoğu e, eleman sayısını kaybetmiştir, sönmüştür ama yok diyemezsiniz. E, anında ortaya çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Terör eylemi yapmak için binlerce insana ihtiyacınız yoktur. Örnek, e, bu saldırı düzenlemek için kaç kişilik bir ekibe ihtiyaç vardır sizce? Aracı kullanacak kişiye ihtiyaç vardır, bu bombayı getirecek adama ihtiyaç vardır, istihbarat yapacak adama ihtiyaç vardır, işte yeter üç kişi.
O kadar az mı?
O kadar az. E, cenazeyi kaldırmak, taşımak için dört kişiye ihtiyacınız vardır.
Şimdi gerçi bunda fazla kullanmışlar. Dokuz kişi var daha alınacak.
Yok iki tane araç falan var ya, o yüzden hani e, üçer üçer diye söyledim ben.
Evet, evet.
Peki içeriden destek al, yani şimdi dış bağlantısı var, içeride de içeriden kuvvetli bir destek almadan böyle bir e, olaya...
Şimdi
Ya işte şimdi bu bakın T H K P Acil dediğimiz örgütün geçmişte çok ciddi yapılanması var. D H K P C var devamı. İşte biraz önce orada kalıyoruz ya, var mı yok mu? Ben hemen bir şey söyleyeyim.
Siz Ergenekon'dan burada şüpheleniyor musunuz?
Bak
Ciddi ciddi.
şöyle D H K P C varsa şüphelenirim yani bu örgüt eylemin içerisinde.
Ama hiç zikredilmedi bu.
İşte edilmiyor yani T H K P C'den bahsediyorum.
Ya ben aslında bir dakika, yani zikredilenleri konuşacak olursak.
Ama bir şey daha söyleyeyim de Pelin Hanım bak siz unutmayın şunu söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi Fransa'dan bahsettik ya bakın.
Evet.
Şimdi e, bu şeyin e, Suriyelilerin ikinci vatanı Fransa'dır. Suriye'deki bütün ne kadar zengin varsa şu anda onların hepsi şeye, Fransa'ya kaçmıştır, Paris'tedir. Tamam mı? Yani Fransız istihbaratını hiçbir şekilde, şimdi bizim zaten en büyük sıkıntımız şudur. Biz dost bildiğimiz ülkelerden çekiyoruz ne çekiyorsak. Yani Fransız istihbaratıyla Suriye istihbaratı arasında çok korkunç bağlantılar vardır. Yani mesela ilk bu P K K'nın hani açılım süreci, baş, yani çözüm süreci başladığında o Paris saldırısı, değil mi? Baktığınız zaman orada işte olay ortaya çıkarılan şüphelinin Ankara'daki faaliyetleri, bunun biraz daha böyle P K K'nın dışında farklı bir ideolojide olduğu falan iddiaları da var. O bakımdan yani Türkiye'de bakın kontur, yani Türkiye devletler arasında kontur istihbarat, kontur espiyonaj dediğimiz olaylar da vardır.
Kontur espiyonaj veya kontur
Yani siz bir devleti çok yakın zannedersiniz ama en büyük darbeyi oradan da yiyebilirsiniz. Hı. Yani bir istihbaratı uygularken karşıdan da farklı, yani siz bir istihbarat örgütüne girdiniz ama o istihbarat örgütü sizin o kendi içinize girdiğini bilerek size yol verebilir. Bunun ismi yani
Özellikle yanlış adres gösterir, yanlış yönlendirir.
ya tabii çeşitli şeyler olabilir yani bununla ilgili. Bunlar hep e,
Peki bizimkiler de bunu yapıyor mu?
efendim biz bakın biz şimdi biz biz şöyle tabii yani şu anda güçlü devlet, şimdi orada e, Emre Taner'in söylediği bir şey var.
Bizimkiler de böyle bir yönteme başvuruyordur illaki, değil mi?
Türkiye bir kere şeyle baş edebilmesi için, yani dışarıdaki ülkelerle baş edebilmesi için güçlü bir ekonomiye ihtiyacı var başta. İki, güçlü bir orduya. Güç, güçlü bir ekonomi, güçlü bir ordu, güçlü bir istihbarat ve çok ciddi bir güçlü devlet, başbakan, siyasi irade.
dış politika.
Tamam. Bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman, tabii bunların hepsi ordu dediğimiz yani darbe yapan ordudan bahsetmiyoruz. Burada millet iradesini benimsemiş olaylardan bahsediyoruz. Şimdi bir de bakın istihbarat örgütlerinin kontrol altına alınması da çok önemli bir husustur. Yani şimdi mesela şey, Amerika'ya baktığınız zaman ben hatırlıyorum. Amerika C I A Başkanı bir ara o kadar güçlü hale geldi ki Amerika Devlet Başkanı'nı falan dinlemiş, her türlü bilgiler elde etmiş falan. Bir adamdı yani, onunla ilgili de çok ciddi, geçmişte belki Mete Bey hatırlar. Çok eski süreçte. Şimdi Amerika bunlardan, evet, bunlar seksenli yıllarda Amerika'daki bu C I A ve diğer bütün istihbarat örgütleri Kongrenin denetimi altına girdi.
E, F B I dönemi söylüyorsunuz. F B I dönemi diyorsunuz.
Şimdi ben bizde şudur budur demiyorum. Bizim istihbarat örgütlerinin, bizim istihbarat örgütlerinde şeffaf ve denetim olması ve bu istihbarat örgütlerinin tamamen meclis kontrolü veya işte e, hükümetin veya Cumhurbaşkanı'nın kontrolünde olması gerektiren bir yapı içinde olması lazım.
Pekala, şimdi e, az önceki tam gerçi siz lafı başka bir yere getirdiniz ama neyse <laughs> hepsi konuyla
Hayır ama bu...
Bir daha peki, bir daha tekrar alalım soruyu.
bağlantılı. Şimdi şöyle, e, bu açıklamayı nasıl okumak gerekiyor?
Evet. Hangi...
Şimdi diyor ki İçişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcımız e, Muammer Güler ve Beşir Atalay, Suriye'deki rejim yanlısı örgütlerle El Muhaberat örgütüyle yakın irtibat içinde olan isimlerini bildiğimiz, faaliyetlerini bildiğimiz örgüt tarafından olay gerçekleştirilmiş, planlayıcısı, araçları saklayanı tespit etmiş durumdayız. Olayın muhaliflerle ve sığınmacılarla ilgili olmadığını tespit etmiş bulunuyoruz.
Evet.
Şimdi burada aslında çok açık ve net böyle hani şudur, şu kişidir, şu yapmıştır yok ya da hani Marksist bir örgüttür, bir yapılanmadır şekli.
Ya ama isimler de yani tez, olayı çözdük demek istiyor yani.
Evet ama hani tam da böyle e, cımbızla ha budur Diyemeyeceğimiz bir... E, ha bu niye böyle oluyor?
Şöyle bakın, bu niye böyle oluyor? İşte niçin böyle oluyor? Operasyon devam ediyor. Yani şimdi devletin yetkilileri örgüt ismi vermekten kaçınıyor. Bunun birkaç sebebi olabilir. Ama en önemli sebeplerden bir tanesi bu operasyonun sürmesi adına yapılan işlemlerdir. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi desek ki biz Ali bilmem neyi yakaladık. E, o Ali ile beraber irtibatı olan insanlar, bağlantı olan herkes kaçar.
Bağlantılı olan herkes herkes kaçar.
Onları bulamazsınız. Anlatabiliyor muyum? E, yine de kaçabilirler şu anda. Yani çünkü operasyon yapılıyor ama yani burada böyle bir şey var.
Peki mesela acilciler denmiş olması ve sonra e, burada Ural'ın e, zikrediliyor olması, Mihraç Ural'ın, acaba hani başka bir isim aslında gündemde de biraz da buraya dikkati çekmek için olabilir mi?
Miraç Ural'ın. Olabilir tabii yani bu o, o, tabii her şey olabilir yani ama şudur yani burada devlet bu işi biliyor, çözüyor.
Ha, o bile olabilir, öyle mi?
Çünkü Cilve Gözü saldırısında yani bizim önümüzde bir şey var. Cilve Gözü saldırısındaki patlamadaki patlayıcılarla bu patlayıcılar aynı olduğu söyleniyor tabii, tam değil, söyleniyor diyoruz yani. O bakımdan yani yine örgüt olarak muhaberat dendiğine göre yani burada muhaberatla çok iç içe olan o Suriye Mukaveme Ordusu yeri. Ben zaten ismi vermezdim ama isim medyada çok çıktığı için bu isimleri bize burada telaffuz hem M T V hem bize telaffuz ediyor. Yani medyada her hangi gazeteyi açarsanız bunlar var. Ama burada tabii şudur. Yani belki operasyon dediğiniz gibi başka bir yönde de devam edebilir. Yani dediğiniz gibi bu bir strateji de olabilir. Ee, ama şudur yani netice itibariyle bu olay çözülüyor. Fakat bu olayın çözülmesi yetmez. Biraz önce söyledim. Yani bu olayın sorumlularının hesap vermesi lazım. Bunlar Suriye'de hesap veremiyorsa, çünkü Türkiye'de şu anda bir devlet rejiminden bahsetmemiz mümkün değil. Uluslararası şartlar da oluşmuş vaziyette bu benim söylediğim için. Yani bugün eğer e, burada Suriye e, Ulusal Konsey e, tanınıyorsa, yani Suriye'nin e, şey olarak e, yetkili temsilcisi olarak, demek ki Esad yönetimi birçok devlet tarafından da tanınmıyor demektir. O zaman sizin burada böyle bir e, şeye karşılık, yani orada bu operasyonu yapmış, Türkiye'de suç işlemiş insanları alıp getirme hakkınıza doğar diye düşünüyorum.
Peki bir reklam arası yine vereceğiz ama e, şunu sormak istiyorum dönüşte. Şimdi operasyonlar diyorsunuz. Mesela bu operasyonlara kimler katılır? Operasyonlara katılan kişiler özel olarak nasıl yetiştirilir?
Nereden seçiliyor?
Nerelerden seçilir? Sonra evet, size doğru geliyor.
Bana doğru bana doğru geliyorsunuz ya.
<laughs> Sonra e, mesela bir Polat Alemdar vardır ya, hani e, devletin özel istihbaratının başında, hani meşhur dizinin kahramanından elbette bahsediyorum da e, orada dizini anlatıyor.
O zaman Mete Bey.
Küçüklüğünden itibaren yetiştirilmiş bir adamdan bahsediyor. Özel olarak yetiştirilmiş bir ekipten bahsediyor. Gerçekten işler böyle mi yürüyor gibi meraklarım varsa yönlendireceğim. Birazdan buradayız.
Vallahi ben ona cevap ver.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Şimdi kaldığımız nokta şuydu. Tabii <laughs> Kurtlar Vadisi, daranaranarım.
Kurtlar Vadisi.
Şimdi devletin özel istihbarat biriminin başındaki kişi Polat Alemdar diye. Hani Türkiye on seneye falan geçmiştir herhalde, değil mi? Dizi epey oldu.
Herhalde onunla büyüyen insanlar vardır herhalde.
Evet, e, böyle bir isim olarak tanınıyor, biliniyor. Şimdi e, kendisi küçüklüğünden itibaren özel olarak yetiştiriliyor. Ekibi de özel olarak yetiştirilmiş şeklinde anlatılıyor. Ama tabii bu bir hikaye, bu bir dizi. Ama e, gerçekle örtüşür mü diye size soracağım. İstihbaratçılar böyle mi yetiştiriliyor?
E, aslında e, geçmişte öyleymiş. Yani Osmanlı dönemine baktığınızda e, yapılanması, teşkilatlanması baktığınızda neredeyse babadan oğula geçen. Hatta siz e, başlangıçta hep e, programda, tarih programlarda falan da yapıyorsunuz. Akıncılar yapıyorsunuz. Mesela akıncılar e,
İyi ki acilciler ve akıncılar karıştı değil mi?
yok yok hiç karışmadı bence. Akıncılar anlamında söyleyeceğim. Akıncılar hani dillendirdiğiniz için söyleyeceğim. Mesela akıncılar e, geçmiş dönemde Osmanlı'nın e, özel kuvvetleri gibidir. Hmm. Hem istihbarat çalışması yapan o ülkelerde hem de o ülkelerde e,
Yani Teşkilat-ı Mahsusa dediğimiz ilk Türk Gizli Servisi Teşkilat-ı Mahsusa'dır.
Mahsusa'nın ilk başlangıcı aslında akıncılardır. Ta akıncılara kadar gider. Akıncılardan sonra e, olay işte Teşkilat-ı Mahsusa'ya kadar gelir. Doğru, gelenekçi bir yapılanmadan başlar ve hatta öyle gider. Hatta Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ilk başlangıç döneminde de babadan oğula geçmiştir hep.
Tabii ilk.
Yani istihbaratçı istihbaratçı olmuştur. Türkiye'de şeydir, Dışişleri Bakanlığı kökenli, Dışişleri Bakanlığı kökenli olur.
İşte o güven güvenilir insan yani istihbarat olduğu için babası zaten istihbaratçı, e, oğlu da veya yakında olması.
Emniyetçiler emniyetçiler olur. Hı hı. Yani öyle bir babadan oğula geçen evet. bir e, yapı vardır ama şunu söyleyebilir misiniz derseniz, hani oradaki hatırlarsanız e, Kurtlar Vadisi'nin ilk başlangıcında Kosova'da başlar. Kosova'da U Ç K e, grubunu yetiştirilmesiyle ilgili bir görev alır. Daha sonra e, Türkiye'ye gelir. E, zaman zaman hani bu tür e, diziler yapılmıştır. Dünyanın her tarafında bu şeyler vardır. Mesela ben size çok hani demin örnekler siz Mossad'dan verdiğiniz için söyleyeyim. Hı hı. Mossad'la ilgili söylenen e, yüz tane şeyden ancak bir tanesi doğrudur. Efsaneleştiren onunla ilgili yazılmış olan hikayelerdir. Onunla e, yazılmış olan şey gücünü gösterir. Çünkü hiçbir istihbarat örgütü çıkıp da genel yayınlamaz. Ben şu ülkelerde örtülü operasyon yaptım, bu kadar da adamı e, işte yakalattım, bunu da yaptım demez. Ama öyle kitaplar, öyle filmler yaparsınız ki yaptığınız sizin e, racon kesmenize yarar.
Peki mesela istih...
Şimdi tam orada bir şey söyleyeceğim. Ha. Kurtlar Vadisi'nin öyle bir yapısı oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, Kurtlar Vadisi sayesinde e, Polat Alemdar nereye gitmiş olsa sanki ayrı bir e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın demeyeyim de Türkiye'deki bu tür yapılanmaların gücü gibi oldu.
Şimdi
Bu bir şeyi, psikolojik savaş kısmı, öyle söyleyeyim.
ha, ben aslında soruyu hani ilk önce bir istihbaratçı nasıl yetiştirilir diye soracaktım ama benim esas öğrenmek istediğim hani herhangi bir böyle hani M İ T'e şu şekilde başvurabilirsiniz, C V'nizi gönderin, birinin herhangi birinin girmesi ve orada sıradan bir görev alması gibi değil.
Ne olmalı? Evet, şimdi oraya
Benim söylediğim hani böyle gizli savaşçı gibi adlandırabileceğimiz özel insanlar mesela nasıl yetiştiriliyor?
oraya gelelim. Oraya gelelim. Oraya gelelim. Şimdi e, şöyle bir şey var. E, tabii e, bizde istihbarat tabiri çok yanlış kullanılıyor. O yüzden bir sıkıntı var. E, İngilizce'de istihbarat dediğinizde aslında zeka diyorsunuz. Akıl diye geçiyor. Biz ise onu istihbarat, yani muhbirlik anlamında çevirmişiz ve o şeyle kullanıyoruz. Aslında bir zeka bu. Ve zeka kurgu yapıyorsunuz ve oyun kuruyorsunuz. Aslında istihbarat örgütleri oyun kurar.
Yani ülkenin oyununu kurar. Milis, e, Emre Taner de onu söylüyor. Eğer diyor biz oyun kuran olmazsak
Bizde oyun kurarlar diyor yani.
bize oyun kurarlar diyor. Ben bu oyunu o zaman diyor senarist, senarisini yazamam. O zaman bu işin içinde ben oyuncu olurum diyor. Hmm. Söylemeye çalıştığı şey o. Yani istihbarat örgütü günü kovalayan değil, gelecekle ilgili zekayı oluşturacak olan grupların oluşturmasıdır. Hatırlayın, şöyle söyleyeyim. Milli İstihbarat Teşkilatı beş seneden beri ilginç bir değişim yaşıyor. Bunlardan biri, birincisi en önemlilerden bir tanesi. Uluslararası e, arenada çalışmak için lisan bilen, çok farklı dillerde, çok farklı bölümlerde yetişmiş insan alıyor. Mühendisler, e, uluslararası ilişkiler bölümünden biten, bitirenler, yabancı dillerden mezun olanlar gibi çok ayrı bir takım alıyor. Bu takım zeka kısmı oluşturuyor. Ama Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bir grubu çok eksikti. Neydi o biliyor musunuz? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Türkiye'de operasyonel gücü yoktu. Yani hani demin dedik ya bekle gör kısmı dedik.
Hı hı.
Normalde istihbarat demek aslında önleyici istihbarat yapmak demektir. Örnek, Sudan'da eğer bir grup varsa Amerika ne yapıyor? Sudan'da eylem yapmaya gidiyor ve orada grup daha Sudan'dan çıkmadan bu eylemi gerçekleştiriyor. Örnek.
Bir de acaba antiparantez şunu da söyleyebilir miyiz? Hani önleyicinin haricinde bu Mahir Kaynak'ın kitabındaki bir bilgi, istihbarat ve terör oyunları diyor ki bir ülkenin aktör mü yoksa bağımlı mı olduğunu anlamanın bir kriteri de gizli servislerin faaliyetlerinin niteliği.
Aynen öyle.
Aktör devletlerin gizli servisleri sorun yaratır. Diğerleri bunu çözmeye çalışır, çözerken de tuzağa düşerler.
Aynen öyle.
İşte biz söyledik bunları, biraz önce söyledik ya.
İşte demin hani Reyhan'la olayı, işte bakın aynı şeyi bir daha söyledi.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
<laughs>
Farklı bir şekilde söyledik ama bak şimdi.
Şimdi
Çok iyi, çok
Hani
izleyicilerimiz niçin gülüyorlar falan derlerse reklam arasında şunu konuştuk. Şimdi bazen daha çok bir mevzuyu belki eşelemek ya da altını çizmek için ben bir şey, altını çiziyorum, öyle mi diyorum?
evet.
Bülent Orakoğlu da diyor ki e, anlattık ya. İki kere bu, bu oldu. Reklam arasında bunu konuştuğumuz için üzerine eğleniyoruz.
Yok yok yani o yok yok.
Gerçi ben kötü duruma düşüyorum ama neyse.
Hayır.
çok güzel.
Evet.
Şimdi e, Türkiye'de bu eksiklik vardı ve hatırlayın bundan yaklaşık bir altı ay önce bir yeni bir uygulama çıkartıldı. Dendi ki özel kuvvetlerde çalışmış otuz yaşında altındaki personel Milli İstihbarat Teşkilatı'na vurucu güç olarak oluşturmak için geç, geçebilir dendi.
otuz yaşın altında.
otuz yaşın altında. Yani çünkü özel kuvvetler dediğiniz personel üç buçuk dört yıllık özel bir eğitimle hem istihbaratı eğitimde hem işte muharip görevlerde hem operasyonel görevleştirildiği için ayrı bir şeyi var, konsepti var.
Hı.
Ve konsept zaten Türkiye içinde kullanmak değil, yurt dışındaki operasyonlar kullanmak için yetiştiriliyor özel kuvvetler. Bakmayın yani şu anda terörle uğraşıyor ama asıl görevi farklı bir görevdir.
Peki o dört senelik eğitimde ne öğretiyorlar?
E, yaklaşık e, yirmi küsur tane eğitim var. Hı. Bunların içinde e, İlk yardımdan tutun da dil eğitimleri, işte mukavemet eğitimleri, özel kuvvet eğitimleri, gayrimüzabat eğitimleri gibi,
İnsan izleme, görüntü alma. <laughs> Değil mi?
yani yüzlerce ama yani ve bunların her biri üçer ay, dörder ay ve her birinden geçmeden öbürüne geçemiyorsunuz.
Teknik, teknik, evet.
Şimdi bu grubu kendi içine alıyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Milli İstihbarat Teşkilatı operasyonel kabiliyet kazanmaya çalışıyor. Bunun başka işaretine bundan yaklaşık e, iki ay önce atılan uydu. Uydu atıldı biliyorsunuz. Hı. Neydi bu uydunun özelliği? E, yerdeki casus uydu atıldı biliyorsunuz. Casus uydu da yer belirleme. İnsansız hava araçlarını başka ülkelerde kullanamazsınız. Eğer casus uydunuz yoksa başka bir ülkede operasyon yapma kabiliyetiniz de yoktur. Çünkü siz insansız hava aracınızı başka bir ülkeye gönderemezsiniz ki. Nasıl göndereceksiniz? Yani Suriye'ye insansız hava aracınızı göndermiş olsanız anında düşürülür. Ama uydunun öyle bir şey sıkıntısı yok. Uydu istediği şekilde görüntü alabilir, nokta görüntü alabilir. Eğer bu sayı fazlaysa, ki Türkiye'nin en az beş tane uyduya ihtiyacı var, casus uyduya ihtiyacı var. Operasyonel güç yapma şansınız var. O zaman ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Demin hani e, hocamın söylediği bir şey vardı. Şam'daki yeri uydudan izlersiniz.
Şahsı da bulursunuz.
Şahsın da orada her türlü faaliyetini yakalarsınız. Hı hı. Bölgeye sızdırdığınız ekipleri yönlendirirsiniz ve hiç kimsenin haberi olmadan alır götürürsünüz. Çünkü bir gruba operasyonel emir vermek için operasyon alanını yirmi dört saat gözetlemeniz lazım. Eğer yirmi dört saat gözetlemediğiniz bir alanda operasyonel eğitim, e, nasıl diyeyim, bir faaliyet sürdüremezsiniz. Bunun için ya Amerika desteği alıyorduk bugüne kadar. Yanlış mı söylüyorum?
Evet, evet.
Ya da İsrail desteği alıyorduk. İsrail'e e, bağlantılar kopunca şu anda Amerika ile bu tür e, iletişimlere girmek üzere. Ama Türkiye şimdi kendi kazanımı kendi yapıyor ve casus uydusunu kendi kullanmaya başladı. Yani üretmeye başladı. Artık Milli İstihbarat Teşkilatı sizin söylediğiniz Kurtlar Vadisi'nde kinin gerçeğini yapmak kabiliyetine erişti.
Kaç kişiden bahsedebiliriz?
Çok önemli değil. Çok fazla kişisine yok. yüz yüz elli kişilik bir operasyonel güç dünyanın her tarafında operasyonel güç yapar. Çünkü böyledir.
Şimdi,
Örnek S A S. Yani İngiltere'de Milli İstihbarat Teşkilatı dediğim, orada M I altı dediğimiz grup aslında e, rütbeleri subaya subaydan oluşan bir gruptur. Ve S A S dediğimiz yani e, S A S denen bir eğitimden geçmiş özel kuvvetlerden oluşur. C I A. Elemanların çoğunu özel kuvvetleri gönderir, orada yetiştirir, tekrar kendi içine alır. Dünyadaki bütün örnekleri bu şekildedir.
Peki bu insanlar normal hayatlarını bir şekilde sürdürüyor, gerekli olduğu zaman mı gidiyor, yoksa hakikaten böyle kamp gibi bir yerde her an teyakkuzda ve çalışma halinde, idman halinde falan
evet, şimdi bu eğitimlerini şöyle tabii şey,
Tabii lütfen siz devam edin, ben
mı olurlar?
hayır şöyle eğitimler verilir yani izleme, görüntü alma, teknik e, cihaz, yani Bununla ilgili çok ciddi anlamda eğitimlerden, bizde de mesela öyledir yani.
girerim.
Biz mesela polis teşkilatı içerisinden alırız genelde İstihbarat Daire Başkanı ama Milli İstihbarat Teşkilatı ulusal güvenlikle ilgili olduğu için onlar daha farklıdır. Bakın şimdi mesela istihbaratta hiç ata yapmaya da gelmez. Yani istihbarat birimleri günlük hayatın akışını takip etmek zorundadırlar. Eğer siz mesela Amerika'daki İkiz Kuleler saldırısı baktığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin karizması yerle bir olmuştur o süreçte. Yani şimdi bak diyoruz ya çok büyük istihbarat gibi düşünüyoruz. Halbuki Amerikan istihbaratının oradaki hatası neydi? Amerikan istihbaratı o süreçte tamamen teknik istihbarata. Yani telefon dinleme ve de açık kaynaklar, yani gazetelerden şuradan buradan bu istihbarata dağıldı. Sokak istihbaratı diyebileceğimiz
Ha o zaman siz zaten on bir Eylül'ün arkasında Amerika'nın olduğu fikrine zaten kesinlikle imkan vermiyorsunuz, yani düşünmüyorsunuz.
o, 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 o ayrı bir şey. Bak şimdi onu söylemiyorum. Şimdi
Hayır, çünkü hep denir ya yeni bir dünya düzeni ve kamuoyunun bu anlamda desteği gerekiyordu ve zaten işin içinde onlar vardı.
evet. Ya, ya şimdi bakın mesela evet evet şimdi bu evet bu kontur espiyonaj dediğimiz mesele nedir?
Örnek en basit Boston saldırısı işte. Daha uzağa gitmeyelim işte.
Bakın mesela El-Kaide'nin biraz önce arada sorduk ya. El-Kaide'nin ortaya çıkış meselesine baktığınız zaman El-Kaide nasıl çıktı? Rusya ile Afganistan e, değil mi savaşında El-Kaide'yi Amerika'nın örtülü bir şekilde desteklediği değil mi?
Doğru.
İssi
Aslında El-Kaide desteklemedi. Ee, oradaki direniş gruplarını destek. Daha sonra adı El-Kaide'ye döndü.
Pakistan şey Pakistan yani esas Pakistan'ı kanalıyla örtülü bir şekilde Amerika destek verdi. Ama Amerika'nın El-Kaide'yi desteklediği çok açık ve belliydi. Çünkü e, bu e, Laden e, karaciğer hastasıydı. Mesela çok bir şekilde tespit edilmişti. Amerika'daki bazı Orta Doğu'daki istasyon şefleri, yani bu C I A'nın istasyon şefleri Amerikan hastanesine götürüp Laden'i tedavi ettirdiklerini bu karaciğer hastalığından dolayı. Bunlar hep e, şeyleriyle or Ama bakın şimdi onu şimdi El-Kaide, evet şöyle El-Kaide'nin amacı şuydu.
Yani misyonu tamamlandı ve fişi çekildi gibi mi düşünelim?
Orta Doğu'daki o yeni dünya işte stratejisi, Büyük Orta Doğu projesi dediğimiz El-Kaide misal vererek, yani El-Kaide bir terörist ülke olduğunu, bu, bunun işte birçok Müslüman ülkelerin Afganistan'a giriş nedeni buydu Amerika'nın. Diğer Müslüman ülkelerinde bu şekilde El-Kaide ile irtibatları tespit edip Orta Doğu'nun haritaları değiştireceklerdi. Ama El, Amerika İkiz Kuleler saldırısı olduktan sonra bütün güvenlik e, e, yani istihbarat ve güvenlik e, bir şeylerini, e, paradigmalarını masaya yatırdı. Bakın orada ne çıktı? Orada dediler ki biz bir sokak istihbaratından eksik kaldık. Biraz önce söylediğim gibi. Hep teknik istihbarat. Bunun için bir sistem oluşturdular Amerika'da. Sokak istihbaratı bir kere devletin içinden gelen A istihbaratı diyelim. Bu istihbaratı büyükelçiler, devletin içinden gelenler biraz şifre verdiler. Bunların sayısı bir milyon civarındaydı. Ondan sonra Amerika'daki her sokakta insanlara yeni bir şey kurdular. Bu WikiLeaks'in sızmasını anlatıyorum. Her sokak, yani sokaklarda beş milyon, altı milyon insanı bir istihbarat ağı içinde topladılar. Bu insanlar o sokakta duyduğu her şeyi bilgisayarlara geçtiler. Onlara da birer şifre verildi. Şimdi bu WikiLeaks belgelerinin sızmasında çok ciddi bir istihbarat şeyi var. Operasyonu var. Yani bu WikiLeaks belgelerinde baktığınız zaman e, ne oldu? Birçok e, yani El-Kaide'nin yapmak istediği şeyler e, bu WikiLeaks'te sağlandı. Yani burada Orta Doğu'da yaşayan insanlar en büyük düşmanları İsrail'di. Ama bir baktılar ki WikiLeaks belgeleri açıklanınca İsrail'in kendi e, kendini yöneten insanlarla çok sıkı fıkı ilişki içinde olduğunu öğrendiler. Tunus'tan başladı bu şey rüzgarı. Yani El-Kaide ile yapılmak istenen basit bir e, şeyle, değil mi? Olayla WikiLeaks'te yapıldı. Orta Doğu'daki haritalar o şekilde değiştirildi. Bunun arkasında da tabii ciddi bir şey vardı. Bakın mesela o şeyi çıkaran bir er var.
Peki e,
Yani şunu da söyleyeyim. Şimdi siz koskoca bir sistem kuruyorsunuz. Bilişim devisi.
ben sorumu yazayım da unutmayayım. Çünkü Bülent Bey bir yere gidecek o konu. Tamam.
Ay, ay,
Peki.
Çok iyi.
şimdi, şimdi siz bilişim devisiniz Amerika. Değil mi burada?
Tamam.
Şimdi burada böyle büyük bir sistem kuruyorsunuz. Burada çok basit bir şey, print alma, yani yazıcıdan bu şeyi çıkarma özelliğini, komutunu vermiyorsunuz. Yani böyle değil mi? Yani bu çok <laughs> çok açık bir şey yani o bakımdan, yani böyle bu yani WikiLeaks'te Orta Doğu'daki haritaların değiştirilme şeyi sağlandı yani bu.
Doğru doğru.
Yani bunlar istihbaratın.
Hatta hatta çok ilginçtir. Amerika e, iki bin sekizde bütün savunma stratejisini değiştirdi.
Evet.
Bu istihbarattan sonra dedi ki benim de yeni dünya düzeninde e, farklı bir yöne doğru gitmem gerekiyor. Şimdi şey düşünebilirler, ya bu kadar mı önemli? Hani dünyada her şey oluyor, nasıl olsa her şey sürük, sürükleniyor diyebilirler. Birinci Dünya Savaşı'nı çıkartan, bu örneği hep veririm, e, gerçekten bu bir önemlidir. Adı geçen bir Sırp milliyetçinin, o, o dönem e, Bosna Hersek'teki e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun prensini öldürmesidir. Hep böyle geçer değil mi? Hı hı. Oradan da patlak veren e, silsileyle Birinci Dünya Savaşı çıkmıştır. Bir olay, yalnızca bir olaydan bahsediyoruz. Bu olayların başlangıç silsilesi dünyada hep böyledir. Terör gibi gözüken faaliyetlerden sonra e, çatışmalar başlamıştır. Amerikalılar iki bin sekizdeki yaptığı bir çalışmayı söylüyorum ve bu çok önemli bir. Çünkü bu çalışmalar Türkiye'nin de, e, çünkü eğer siz bu camiada kalacaksanız ve bu camia içinde sürdüreceksiniz, diğer potansiyel raporları da incelemek zorunda. Tek başınıza şey oluşturamazsınız. Yani bugün Rusya bile, Çin bile, Fransa'da, Almanya'da beraber bir e, platformda birleşiyorlar ve stratejilerini ona göre takip ediyorlar. İngiltere de buna dahil olmak üzere. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Sizin potansiyelinizde Amerika gibi bir ülkeyi değerlendirerek başlayalım. Dünyanın bütün askeri gücünün yüzde kırkı, yüzde kırkı Amerikan askerleri tarafından oluşturuluyor. Yüzde kırkı. Bakın Çin, Rusya, Rusya hepsi dahil. Yüzde kırk potansiyel koyduğunuz yüzde kırkı Amerikalılar tarafından.
Dünyadaki nükleer gücün yüzde doksanı Rusya ve e, Amerika tarafından oluşturuluyor. Eleman sayısı, geçen seneki eleman sayısını söylüyorum. İstihbarat eleman sayısı bir buçuk milyon.
Bir buçuk milyon.
Milyon dünya üzerinde. Yalnızca istihbarat elemanlarına ödenen paranın toplam tutarı Türkiye'nin gayri safi, şey gayri safi diyorum, ihracatıyla aynı eşdeğerdi. Yalnızca onlara para ödenen miktar.
Şey, yani istihbarat demek para demek.
Para demek, evet.
Şimdi ve buna rağmen ama şunu söylüyor.
Biraz önce söyledim, para demek yani.
Bakın buna rağmen
O yüzden diyorsunuz çok güçlü bir ekonomiye ihtiyacı var.
Tabii.
e, şunu söylüyor ama buna rağmen şunu söylüyor. Diyor ki bakın ben bu kadar güçlü bir ülkeyim ama diyor Irak Savaşı ve Afganistan Savaşı'nı öğrendim ki diyor ben bu kadar güçlü olmama rağmen beni eğer bezdirecekse birileri bana terör saldırısı yapacaklar diyor. Çünkü her bir terör saldırısını ödemek için harcanması gereken para normal bir konvansiyonel ordu kullanmanın yüz katı daha pahalı. Ve o yüzden Amerikan ordusunun sayısı azaltılıyor, hı hı. özel kuvvet sayısı arttırılıyor ve tamamen teknoloji unsuru bir orduya doğru dönüştürülüyor. Çünkü diyor ki artık konvansiyonel bir savaş olma şansı yok dünyada. iki bin sekizden başlayıp iki bin yirmiye kadar dünya bir terör sarmalıyla sallanacak. Bunun sebebini de şöyle söylüyor. Kırılgan devletler denen bir teori oluşturmuşlar. İşte sizin dediğiniz devletler onlar. Evet. İran, Irak, işte e, Suriye, e, Libya gibi yaklaşık dünya üzerinde otuz ile kırk tane, Afrika dahil olmak üzere potansiyel ülkeler var.
Biz var mıyız?
E, bizim hepsi dibimizde maalesef yani biz yoksak da, yani biz olmasak ne olacak? Yanınızdaki fay kırıldı mı siz depremle etkileniyorsunuz. Kırılgan ülkelerde oluşacak olan terör sarmalından kurtulmanın yöntemini bu şekilde e, çözebiliyorlar. Türkiye'de stratejisini zaten ondan sonra oturtturuyor. Yani eğer ben diyor bu terör sarmalından kurtulmak istiyorsam yeniden organize olmam gerekiyor diyor. Hem istihbarat anlamında, hem ordu anlamında, hem ekonomi anlamında, hem dış politika anlamında.
Yani her şey, hemen sözü kesiyorum.
Şimdi bugünkü yaşananların hiçbiri inanın rastlantı değil.
Her şey ekonomik. Bak her şey ekonomik. Çünkü Amerika ve küresel güçler şu anda dünyada bütün e, her türlü mesela ekonomilerine her e, bakanlığına bir istihbarat birimi tayin ettiler. Mesela diyelim ki Amerika'da yurt dışında bir şey alacak. İhaleye giriyor, büyük bir ihaleye. Bununla ilgili istihbaratın bir bölümü çalışıyor Amerika ile birlikte. Anlatabiliyor muyum? Yani Amerika yeniden bir yeni reorganizasyona gitti. iki bin beşte Emre Taner'in söylediği buydu. Oyun kuran devlet olmalıyız. Bugüne kadar yani geçmiş dönemde Türkiye işte son beş altı yıl öncesine kadar Türkiye oyun üzerinde oyun kurulan bir ülke. Yani hep bazı ülkeler geliyor bizim ülkemizde kaos, istikrarsızlık yaratacak çeşitli psikolojik harekatları, provokatif olayları, ajitasyonları uyguluyorlar. Ama biz bir şey yapamıyoruz. Şimdi öyle bir hale geliyoruz ki biz, biraz önce benim söylediğim oydu. Yani bekle gör politikasında A ülkesi benim ülkemde ciddi bir sorun yaratıyorsa, benim vatandaşlarımın, bizim Türk insanının çeşitli hayatlarını tehlikeye atıyorsa, ben de aynı o ülkede onu yapabilecek seviyede olmalıyım ki bu böyle bir darbe yemeyeyim.
Hatta GES Komutanlığı'nın, biliyorsunuz GES Komutanlığı Genelkurmay Başkanlığı'na bağlıydı.
Evet.
Türkiye'deki bütün dinleme, ama şey dinlemesi, içerisi değil. Yani yurt dışına yapılan dinlemeleri e, yapan grup biliyorsunuz Milli İstihbarat Teşkilatı'na devredildi. Sebebi ne? İşte bu önleyici istihbaratı yapabilecek olan güce kavuşmak için yapıldı. Yani Türkiye gerçekten organize olamıyor. Bu organizasyonun tamamlanması için gereken süreyi önemli. Bu bugünden yarına yapılacak olan bir e, süreç değil. Bu yaklaşık on yıl sürmesi gereken bir süreç. Ne zaman başlandı? iki bin sekizde başlandı bu sürece. Belki iki bin on sekizde tamamlanacak bu sürecin sonu. Yani bugünden yarına alma şansımız yok ama net bir şey var.
Ama tabii içeride de blok bir yapı olması gerekiyor ki yani içeride de eğer o sürtüşmeler falan olursa zaten o on sene uzar kaç seneye, öyle değil mi?
Tabii. Şimdi şu, bakın, evet.
Yani içeriden de destek olması gerekmiyor mu yapılanma için?
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi bakın mesela bu güvenlik ve demokrasi meselesi var ya. Şimdi dikkat edin, gelişmiş ülkelerde çok büyük terör olayları oluyor. İngiltere'de oluyor, Amerika'da oluyor. Şimdi bu burada baktığınız zaman orada yaşayan insanların bilinçli, bilinçli bir şekilde yani kendi güvenlikleri için insan haklarından, özgürlüklerinden vazgeçtiklerini görebiliyorsunuz. Bir de çok ciddi anlamda oradaki mesela medya kuruluşlarında çok ciddi bir şey var. Yani bu terör hareketlerinin propagandasını yapmama gibi strateji var. Şimdi bakın mesela bu İkiz Kuleler saldırısı oldu Amerika'da. Hemen arkasından ciddi bir kriz merkezi orada kuruldu. Bir gazete, Washington Post gazetesi, orada bütün Amerika ile yurt dışı yapılan telefonlar izlemeye ve dinlemeye alındı. Telefonlar, fakslar, e-mailler hepsi. Devlet. Bunu şey öğrendi, gazete öğrendi. Ama yazmadılar. Bakın hiçbir surette de konuyu gündeme getirmediler. Şimdi yani ben mesela Türkiye'yi düşündüğüm zaman ne olur acaba diyorum. Şimdi bakın Suriye'de bir e, iç savaş cereyan ediyor. Acımasızca insanlar katlediliyor. Birçok insan sınırımıza gelmiş, değil mi? Burada Türkiye çok insancıl bir şekilde kapılarını şey açmış, bu insanlar açmış. Avrupa, Amerika, bütün dünya ülkeleri hiçbir şekilde buraya yardım etmiyor.